Süleyman Aleyhisselam, Allahu Zülcelal ona çok büyük bir zenginlik, çok büyük bir saltanat vermişti. Rüzgar, cinler hepsi onun emrindeydi. Daha sonra merasim şeklinde böyle havada uçarlarken aşağıda bir abid gördüler. Allah'a kulluk yapan, ibadet ehli olan bir abid gördüler. Onun yanına indiği abide selam verdi. Abid dedi ki, ey Allah'ın peygamberi, bu ne büyük saltanattır dedi. Süleyman Aleyhisselam ona dedi ki, ey abi sen benim saltanatıma bakma. Senin burada söylediğin bir tane Subhanallah benim bütün saltanatımdan üstündür. Çünkü ben bir gün öleceğim ve bu saltanatta bir gün yok olup gidecek. Geçicidir. Ama senin bu dünyada söylediğin bir tane Subhanallah, Allah onun zikrini sana ahirette verdiği zaman o Subhanallah'ın faydasını ebediyen göreceksin. Ebediyen onun sayesinde nimetleneceksin. Bitmez onun nimeti. Onun için senin bir tane Subhanallah demen benim bütün saltanatımdan üstündür demiş.